Merhabalar, ben psikolog Aylin Aydemir.
Ben psikolojik danışman Betül Sertik. Kanalımıza hoş geldiniz. Okulların açılma süreci yaklaşırken herkesin kafasında çok fazla soru işareti meydana geldi. Zaten oldukça zorlu olan oryantasyon süreci bir de e, korona sebebiyle okulların açılıp açılmaması durumundan dolayı birazcık daha zorlaştı.
Hı hı. Ekstra kafa karıştırıcı bir süreç oldu.
Evet, bu oryantasyon süreciyle ilgili neler söylersin Aylin?
Ee, öncelikle okulların açılmasına yakın bir zamanda ev içi rutinlerimizi, beslenme, e, uyuma saatlerimizi okul saatlerine uygun bir hale getirmemiz lazım. Zaten bunu hep söylüyoruz. Çocukların e, bu rutinlerinin hep düzenli seyretmesi gerekiyor. Fakat okullara yaklaşırken ekstra dikkat etmemiz gereken bir e, durum. Pazar günü saat onda uyanan çocuk ertesi gün bir anda saat altıda kalktığında zaten direkt olumsuz bir başlangıç olacaktır.
Ama maalesef tatil döneminde ipin ucu çoğunlukla kaçıyor.
Hı hı.
Geç saatlere kadar oturuluyor.
Ve e, anne babanın hazır bulunuşluğu da çok önemli oluyor bu noktada. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Zaten dört yaşına, beş yaşına, altı yaşına gelene kadar e, okul öncesi ve birinci sınıftan bahsediyoruz daha çok.
Hı hı.
E, çocuğumuzun hep bireyselleşmesini desteklememiz gerekiyordu. Bunu hep vurguluyoruz. E, fakat şimdiye kadar bunu ıskaladıysak ne olur hemen e, bu yanlışımızdan geri, geri dönelim. Özellikle e, okula yaklaşırken çocuğumuzun kendi giyinmesini, kendi yemesini, içmesini e, tek başına yapmasına fırsat tanımamız gerekiyor. E, ve biz ne kadar hazırız aslında anne baba olarak, bu çok önemli. Çünkü okul öncesinde özellikle çocuktan daha çok anne babanın hazır bulunuşluğu, çocuğun hazır bulunuşluğunu tetikliyor. E, bu ne demek? Zaten e, belli bir yaşa kadar her an birlikte olan, dip dibe olan birçok faaliyetini birlikte yapan e, anne babadan ayrılmaya başlıyor çocuk. Ve anne baba bu konuda net olmayabiliyor, bunu kabul etmeyebiliyor. E, bizim bu konuda net olmamamız ve kararsız olmamız kaygımıza sebep oluyor ve bu kaygı çocuğa da kaygı olarak geçiyor. Çocuklar bunu çok güzel okuyor. E, o yüzden net ve e, bu konuda konuyu kabul edip net olmamız olumlu bir şekilde etkileyecektir süreci.
Peki biz ebeveynler olarak netiz. Ee, okulla ailenin işbirliği bu noktada ne kadar önemli? Nasıl bir okul tercihi yapılması gerekiyor?
Evet, eğitim hayatı boyunca önemli ama okul öncesi ve ilkokulda öğretmen ve veli ilişkisi ekstra önem arz ediyor. Bu yüzden içimize sinen bir okul seçmiş olmamız çok önemli. Biz içimize sinen bir okul seçtiğimizde öğretmenimizle işbirliğimiz de olumlu şekilde seyredecek ve bu çocuğa da olumlu gelişimsel özellikleri olarak yansıyacaktır.
Karşılıklı bir güven ortamı oluştuğunda kendini çocuk da okula ait hissetmiş olacak.
Hı hı. Yeri gelmişken şunu da burada söylemek istiyorum. Birçok şeyi otoriteyi okula yüklemek, öğretmenine yüklemek, anne babanın sorumluluktan sıyrılmaması gerekiyor. Ee, okula öğretmene yüklemekten kaçınmamız gerekiyor. İşte ağlarsan seni öğretmenine söylerim, Bak istediğimi yapmazsan öğretmenin çok kızar gibi söylemler çocuğun okulu zorlanılan şeylerin yapıldığı bir yer olarak görmesine sebep olabilir.
Ve öğretmeni de sanki cezacı, o hep otoriter olması gerekiyormuş gibi.
Hı hı. Evet. Mümkünse okul başlamasına yakın bir tarihte e, okulu gezmemiz olumlu etkileyecektir. Hatta mümkünse öğretmenle tanışalım.
Hı hı.
Çünkü tanıdık bir ortama adaptasyon daha kolay olacaktır oryantasyon sürecinde.
Sıcak ilişkiler doğacak.
Evet.
Peki okulu da seçtik, e, okulla ısındık. Okula başlarken e, pek çok farklı oryantasyon modeli var.
Hı hı.
Bizim önereceğimiz oryantasyon modeli nasıl işlemeli?
Ya, Türkiye'deki çoğu okulda zaten benzer bir oryantasyon süreci işleniyor. Eğer bu sizin okulunuzda işlenmiyorsa da öğretmenle işbirliği içerisinde bunu istediğinizi vurgulayabilirsiniz. Adım adım bir oryantasyon sürecinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bağlanmayı da olumsuz etkilememesi açısından önemli bu süreç. Nasıl oluyor? Örneğin ilk gün öğretmen, veli ve çocuk bir, bir, bir buçuk saat aynı ortamda bulunuyor. Faaliyet ya da işte oyun oynuyor. İkinci gün yine aynı aynı ortamda bulunuyor fakat ya da baba, veli, bakım veren. Fakat daha pasif bir şey. Bir sonraki gün kapının dışında bulunabiliyor. Bir sonraki gün koridorda, daha sonra okul bahçesinde. Daha sonra yarım gün çocuk okulda yalnız başına kalıp daha sonra artık tek başına okulda yalnız kalmaya başlayabiliyor.
Bu ayrılma süreci bazen çok uzun seremonilere dönüşebiliyor.
Evet.
Ayrılma kaygısını, evet, ama ayrılma kaygısını tetikliyor.
Anlatırken kolay, konuşurken kolay.
Bazen mesela çocuk çok kolay ayrılabilecek kapasiteye sahipken ebeveynin aman ağlarsa, aman ben gidersem şöyle olursa gibi kaygısını çocuğa yüklemiş oluyor aslında.
Hı hı. İşte bu yine bizim net olmamızın, ebeveynin net olmasına çıkıyor.
Kesinlikle.
Bazen de tam tersi olabiliyor. Çocuk içe dönük ya da uyumlu bir çocuksa daha sessiz kalabiliyor bu adaptasyon sürecinde. Veli bir anda ilk günün ortadan ayrılabiliyor. iki üç gün sonra bu çocuğun ağlama krizleriyle birlikte geri dönüşünü görebiliyoruz. Bu konuda da tüm sınıf velilerinin aynı anda hareket etmesi önemli. Çocuk ne kadar uyumlu olursa olsun bütün arkadaşlarının velileri yanındayken kendisinin yalnız kalması olumsuz etkileyecektir. Dikkat edelim buna. Ve dediğin gibi ayrılma anlarını böyle uzun uzun çok duygusal bir hale getirmek, anne babanın işte gözleri dolu dolu çocukların ayrılmasından falan kaçınmamız gerekiyor.
Hı hı.
Kısa bir şekilde işte seni okula getirdim, şu saatte alacağım. Eğer çocuğun saat bilinci oturmadıysa öğretmenle de işbirliği yaparak işte bir kartona akrep yelkovan somutlaştırıp akrep yelkovan çizilebilir.
Somut bir şekilde.
Şu şuraya geldiğinde seni alacağım gibi bir veda olabilir. Lütfen uzun uzun ayrılma seremonileri gerçekleştirmeyelim.
Ki uzun cümleler zaten çocukların kafasını daha çok karıştırıyor.
Evet.
Algılamakta güçlük çekiyorlar.
Evet, bu konuda pazarlık ve iknaya da girmememiz lazım. Yani okul okula gitmesi için ikna etmemiz gereken biri değil çocuk.
Hı hı.
E, net olmamız lazım. İşte anne baba işe gider, çocuk okula gider gibi. Gerekiyorsa bunu her gün söylemekten çekinmeden. E, uzun cümleler çocuğun kaygısını artırıp kafa karışıklığına sebep olacaktır çünkü.
Ve bir kere taviz verildiğinde aslında onun devamı gelecek. Tamam bugün gitme dediğinde ya da şu kadar yanında kalacağım dediğinde aslında bir sonraki günlerinde altyapısını yapmış oluyorlar.
Evet. Bu haftalarda somatik belirtileri de görebiliyoruz.
Hmm.
Karın ağrısı, baş ağrısı olabiliyor.
Evet.
Mümkün olduğunca ilk hafta bunları ilaçlar, ilaç takviyeleriyle geçiştirerek okul devamsızlığı yapmaktan kaçınmamız gerekiyor. Özellikle oryantasyon sürecinde ya da işte önemli bir günüm var, önemli bir geziye katılmam lazım, aman bir günden bir şey olmaz gibi tutumlardan ilk haftalarda oryantasyon sürecinde kaçınalım.
Okula bırakmak kavramı oluşuyor bir de. Bununla ilgili neler söyleyeceksin?
Evet, okula bırakmak e, fiili yerine okula götürüyorum, okula gidiyoruz e, fiilleri daha rahatlatıcı. Bırakmak sözcüğü e, korkunç olabiliyor çocuklar için. Bırakıp ayrılan, kurt, çocuktan kurtulunan yer olarak algılamasına sebep olabiliyor. Okuldan aldıktan sonra e, biz de heyecanlı olduğumuz için neler yaptığını çok merak ediyoruz. Fakat çocuk için de yeni e, olunan bir süreç olduğu için çocuk bunu daha kabul etmedi, daha sindirmedi, paylaşım yapmak istemiyor olabilir. E, Bu konuda ısrarcı olmayalım, ne yaptınız, ne yaptınız diye çocuğu zorlayabiliyoruz. Ya da olumsuz soru sormaktan çekinelim, işte düştün mü bugün, öğretmen sana kızdı mı gibi e, olumsuz sorulardan da uzak durmalıyız. Ayrıca e, çocuğu okula götüren kişinin e, çocuğun ayrılmakta zorluk yaşamadığı kişi olması önemli. Bakım verense, annesi, babası, işte babasından daha kolay ayrılabiliyorsa mesela babanın bırakması ve mümkünse bir hafta boyunca hep aynı kişinin bırakması da olumlu etkileyecektir.
Hı hı. Peki çocukların okulda yapması gerekenler konusunda neler söyleyeceksin?
Adaptasyon sürecinde yapması gerekenlerden çok nasıl olumlu bir şekilde adapte olduğu daha önemli oluyor.
Hı hı.
Bunda da anne babaların daha çok beslenme ve uyku konusunda ısrarcı olduklarını görüyoruz. Özellikle ilk haftada yemek yemesi veya uyuması için ısrar etmeyelim lütfen. Çocuk bu sefer de burası bir şeyler için zorlanılan yer olarak görecektir okulu.
Hı hı.
Bu konuda rahat olalım. Şunu söylemek istiyorum. İlk bir ayı adaptasyon süreci olarak görebiliriz. Fakat bir aydan sonra artık ağlama krizleri hala devam ediyorsa, anneden ayrılmakta çok zorlanılıyorsa ya da bakım verenden bir aydan sonra bir uzmandan destek almayı düşünebiliriz.
Son olarak her çocuğun bireysel yolculuğu farklı ve adaptasyon süreci diğer çocuklara göre farklılık gösterebilir. Kimi daha hızlı alışırken kimi daha geç alışabilir. Lütfen karşılaştırma yapmayalım ve kendi çocuğumuzun akışına kendimizi bırakalım. Eğer çok fazla zorlanıyorsanız mutlaka bir danışmana, okulun P D R birimine başvurun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sorularınız varsa yorum atabilirsiniz. Hoşça kalın.